Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Ali'den şey ben kimdim ya?
Ya şey şey. Sen, sen kimsin ya? Ya sen kimsin ya?
Ben Tarık.
Tarık mı? Tarık kim ya?
<laughs> Hayır yeter.
Dayı dayı sen Tarık değilsin dayı.
Hoş geldin Ali Bey amca.
Hoş bulduk dayı.
Benim videoma.
Mert.
Şu anda ben kayıttayım.
Evet ya. Aynen süper. Merdiven çok çok tatlı olmuş dayım ya.
Aynen güzel oldu değil mi?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu kuledeki tüm mimari dayıma ait arkadaşlar.
Hı hı.
Adam çılgın tasarımlar yapıyor.
Ya bera- olur mu ya? Ber- beraber yapıyoruz Ali Bey amca.
Ya tamam, biz işçilikte tamam yardımcı oluyoruz. Ali Deniz de oluyor, ben de oluyorum, arkadaşlar da oluyor.
Ya olur mu ya?
Yok yok.
Hayır.
Tasarım.
Hayır kabul etmiyorum. Hep beraber yapıyoruz.
Yok. Yok yok. Yok. Tasarım dayım. Tamamen dayım. Sonra vay efendim yamuk olmuş, eğik olmuş diyorsanız gidin dayının videolarına yorum yazın.
<laughs> Hayda. Ha sonra burayı yıkıp şey diyeceksin değil mi?
Şey şey. <laughs>
<laughs>
Yok yok, gerçekten dayımın emeği deli büyük yani. Şuna baksana abi.
Ya olur mu Ali Bey amca?
Lütfen.
Hep beraber yap.
Lütfen dayım. Şimdi dayı bugün ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bugün şu katları belirleyelim, merdivenleri ona göre ayarlayalım. Değil mi? Mantıklı.
Aynen.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar biz videodan önce düşündük ki bu e, bir sonraki kat merdiveni de aynı modelle yapabiliriz.
Hı. Aynen.
Tek farkı hani bu genişleyerek, daralarak çıkıyordu. O düz çıkacak falan gibi ufak tefek farklılıklar olacak.
Hı hı. O düz çıkacak. Aynen. Aynen öyle dayım. O zaman
Şey yapalım mı? Katlara geçelim. Belirleyelim katları.
o zaman şöyle ben bir gidiyorum. Sen şimdi buna hizala çek.
Bir dakika.
Orayı değiştireceğiz yalnız.
Ee,
Bu arada şey, kesilmiş kum taşı kullanmayı karar ver.
kesilmiş. Şimdilik kalsın Ali Bey amca. Sonra hallederiz.
Tamam.
Üstten zaten aynı gözüküyor hepsi.
Tamamdır.
Şuraları. Şey yok mu Ali Bey amca?
Ne dayım? Want.
Va- Want yok mu ya?
Building want değil mi?
<laughs> Yok mu?
O lazım. Yok dayı. Yalnız karanlık olunca var ya hiçbir şey görünmüyor ya.
Şey olan, Iron olanı yok mu? Ya da Diamond.
Diamond want. Şöyle bir şey yapsak. Yok dayı. Bir sonraki kat nereye gelecek? Gel dayı ya.
Ya Ali Bey amca
Önce belirleyelim. Belirleyelim döşeriz. Döşeyip mi belirleyelim?
ha,
Nasıl istiyorsun?
bence şey yapalım ya. Dediğin gibi önce belirle.
Önce belirleyelim aynen.
Hı hı. Ya Ali Bey amca kapkaranlık yapmışım burayı ya.
Aynen hiçbir şey görünmüyor dayı. Nasıl yapacağız?
Bak şimdi.
Heh.
Şöyle yapacağız.
Burası mı aralık olacak? E, onu anladık dayı da. Burada bir girinti yok.
Ee, yok. Yok yok burası düz çıkıyor. Aslında dışarıdan farklı.
Düz çıkıyor.
İçeriden aynı da.
Burayı bölelim mi o zaman iki kata yoksa?
Tabii tabii burayı böleceğiz. Burada bir kat var.
O zaman burayı bölelim. O zaman şöyle yapalım. Gel devam edelim biz.
E, bu şu hizada olacak Ali Bey amca.
Şurası bir kat.
Şurada.
Aynen. Ama buraya ışık taşı yapmayalım mı yine? Altına.
Yok, yaparız. Şimdilik ben öylesine koydum.
Tamam. Şimdi bura o zaman bu hizada olacak.
Şimdi bir üst kata geçtik.
Tamam. Burada da bir aralık var galiba.
Hı hı. Burada bir yerde olması lazım.
Onu da bulmamız lazım. O zaman <laughs> devam dayı.
İşte şey, içeriden aynı da dışarıdan farklı.
Ö- O zaman dış- dıştan birkaç delik açalım.
Aynen öyle yapalım.
Tamam. Şu da bu hizadan olacak.
Aynen doğru.
Tamam.
Dıştan da bir teyit ederiz sonra.
Tamamdır dayı.
Şimdi buraya geldik.
Şimdi burası da bu hizada olacak.
Şöyle mi yapalım?
Aynen.
Değil mi? Tamam.
Bu hiza olacak.
Ve son kat.
Bir kat daha mı var?
Son kat.
Allah.
Benim şeye geldik. Dubleks kata. <laughs>
<laughs> Ooo dayı.
O da şu hizada Ali Bey amca. Bak şöyle.
Tamam, orayı kapat gel dayım. Sen çıkmışken.
Kapatayım mı direkt?
Evet, orası küçük zaten.
Aynen.
Ben de kum bitti çünkü. Ben de senin iskeleni sökeyim buradan.
Tamam, ben uçarak inerim olmaz.
Tamam. Tamamdır. Sen de yalnız oraya şey koyup gelmişsin dayı. Taş koymuşsun.
Hı hı.
Onu bir
Ee, arkadaşlar bu son katı merdivenleri biraz sıkıntı.
al işte. Allah. Buralar komple sıkıntı olacak.
Bir dakika Ali Bey amca, şurada, şurada bir blok kaldı. Bir daha çıkmayayım yukarı.
Al gel dayı. Tamam.
Tamam, bu kat tamam.
O zaman bu kat da tamam olsun. Şöyle.
Bir de en son şey yapalım. Dışarıdan bir kontrol edelim.
Çek ederiz. Aynen.
Atladığımız kat var. Ha, burayı da mı tamam?
Ya burası da küçük dayım. Burada acayip bir girinti var. Nedir ne değildir.
Vay, buraya gizli şeyler yapılabilir.
Aynen aynen. Palantiri nereye koyacağız dayı?
Ya, onu da ben mi söyleyeyim Ali Bey amca?
Ya dayı palantiri nereye koyacağız?
<laughs> Onu şeye, hmm, üste mi koysak?
En üstte mi diyorsun?
Hmm.
Bilmiyorum. Ben oradan müttefiklerimle haberleşmek istiyorum dayı.
<laughs>
Şimdi burası da tamam.
Ali Bey amca, onları sen senin bileceğin iş. Benim
Burayı ayarla diyorsun. Sen dubleksini yaptın. Sıkıntı yok. Sal bizi.
aynen orası da tamam.
Sal sal.
Burada bir
Tamam, onları ben salacağım. Geliyorum oraya.
ben iniyorum aşağı.
E katları yaparak inelim dayı.
Aynen mi?
He.
Tamam. Şurada bir kat. Bu niye böyle şey oldu ya? Yukarı baksana.
O taraf niye delikli oldu? Altını doldurmamışız. Dur bakayım.
Hmm.
Olmamış sanki o.
O, onu hallederiz dayı. Burada bu katı yapalım. Bu kattan çıkıp hallederiz.
Dur dur. Ben halledeyim dur. İki dakikada.
Tamam hadi sen git o zaman.
Sonra şimdi yapmazsak sonra kalır o.
Diyorsun.
Ben sana söyleyeyim.
Pekala. O zaman şöyle yapalım ki alt çaprazlar şey kalsın. Dolmasın. Işık koyacağımız yerler belli olsun. Şöyle dönerek bir yapayım etrafını. Bak.
Eyvah. Hiç olmadık yerde şey bitti. Tamam tamam varmış.
<laughs> Ya.
Tamam tamam.
Malzeme almamış dayım yanına. Bitirmiş. Ondan sonra hiç olmadık yerde bitti. Ya burada garip çıkıntılar var. Sanki sayılar farklı gibi ya. Ya bu siyah var ya, insanın gözünü çok yanıltıyor dayı.
Ya ben arkadaşım biri şey yazmış yoruma, onu gü- güldüm ya ben.
Ne yazdın?
Okumuştum.
Heh.
Ee, Ent'te başladığınızı falan <laughs> sandım yazmış.
Ya. Bir de burayı komple obsidyen yaptığını düşün.
Cidden komple şey gibi. Hmm, boşluk gibi değil mi arkamız?
Kapkara aynen.
Tamam değil mi üst taraf? Aynen.
Tamam tamam.
Yalnız güzel gözüküyor ya. Değil mi?
Allah. Aynen. Haç mı?
Eğer bunu da <laughs> arkadaşlar bunu da koyu renk yapsaydık gerçekten kapkaranlık olurdu. Biz de özellikle kum taşını seçtik.
Aynen. Gel dayı. Dur. Burayı ışıklandırayım mı?
Ee, en son mu yapsak onları?
Şöyle elimin yettiği yere kadar yapayım dayı da. Yeri belli olsun.
Tamam.
İniyoruz şimdi.
Şimdi Ali Bey amca bak burada bir yerde bir kat daha var.
Heh.
Onu dışarıdan belirleyelim.
Tam onu dıştan açacağız. Önce bir araları yapalım.
Hı hı. Burayı da tamamlayalım mı bu katı?
Tabii tabii. Hatta bak şunu kır. Heh. Ben şöyle köşeleri döneyim.
Yalnız beton yetmeyebilir ya.
Bende çok var dayı. Bende çok var. Beton sıkıntın olmasın yani.
Beton. Beton.
Beton.
Beton var mı şu an yanında?
Beton ne yapacaksın dayı?
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Şalkır dolusu var aşağıda ya.
Ne bileyim nost- nostalji olsun dedim ya.
Beton yetmez dayım.
Şimdi
Beton yetmez.
ne zamandır yapmıyoruz. İnsan özlüyor.
Beton esprisi diyorsun. Yakıştıramadım dayıma. Yalnız bir şey söyleyeyim mi sana, daha kötü bir şey.
<laughs> Heh.
Işıklandırmadan geliyoruz dayı yukarıları.
Aa,
Uruk kardeşlerimiz birazdan ziyaretimize gelirler.
Ali Bey amca sesin bazen çok komik geliyor ya.
Evet seninki de abi. Bir acayiplik var.
<laughs> Benimki de böyle.
Ben de bir, ben de bir şaşırıyorum bazen böyle. E dayı buraları kapatmamışsın.
Ben aşağı iniyorum. Var mı eksik gedik bir şey?
Dayı bende vardı ya şey.
Getireyim.
Kum taşı. Ta oraya inmene gerek yoktu.
Getireyim ya.
Yok yok gerek yok. Dur.
Kaytarıyorum şuradan. Şey şey.
Ya dayı ya. Belliyorum. Anlıyorum ben seni zaten.
Şimdi şuraları da ışıklandırayım. İniyorum dayı bir, bir kat daha.
Ee, zaman
Ne zaman başlamıştı? Allah rızası için şunun ne zaman başladığını bir çözün artık ya.
<laughs>
Burayı da kapattım.
İşte bilmem diyorum ya.
Aynen.
Bilsem söyleyeceğim.
Şimdi dayı geldik ara katlara. Yani ne ödüğü belirsizlere.
Ya Ali Bey amca böyle teknik terimler kullanmama. Ara kat falan.
Ya dayı ya. Oo dayım burayı bile kapamış. Dayı kenarlara taşmasın. Ben yine şöyle çevireyim.
Değmesin yağlı boya.
Değmesin yağlı boya. Cilalı bu.
Sanıyorum bir kat e, çıkacak ekstradan.
Bence iki kat çıkacak dayı.
İki kat mı? İki kat da olabilir.
Aynen. Bir buraya çıkacak, bir de bunun üstüne çıkacak. Ara kat.
Hani var diyordun kum taşı. Hani nerede?
Gel. Neredesin?
Ey maşallah.
Ya dayım var diyorsak var.
Adam adam beton mikseri gibi.
<laughs> Evet.
Tamam. İniyor muyuz?
Sal oradan.
Nerede benim küreğim? Burada.
Ne bileyim dayı. Abi saldı beni bıraktı yalnız ha burada. Dur.
Atla atla.
Ha.
Direkt atla.
E orayı da kapayaydım. Neyse.
Nereye?
Bir, bir tık.
Ha şuraya mı?
Ha bir tık.
Dur dur. Dur ben halledeyim.
Şimdi burada bir ara kat olacak mı? Olmayacak.
İşte onu dışarıdan bakacağız şimdi.
Tamam.
Ali Bey amca bak. Altı meşale koyup kumları yok et.
Yapıyorum dayım. Yaptım. Niye düşmüyor? Heh.
Aa.
Al.
Ya çok zevkli ya.
<laughs> Çocuk gibi ya. Anka Park'a gitmiş.
<laughs> Oradaki şeyler bozuk çıkmış.
Dayı misali. Dayıcım onu bilemeyeceğim artık.
Neyse neyse.
Neyse neyse.
Konumuzu dağıtmayalım.
Konuyu dağıtma aynen gel. Şşş.
Dışarıdan bakalım şimdi.
E, nasıl anlayacağız dayı dışarıdan?
Doğru mu?
Açıp mı bakacağız?
Çok kolay. Aynen. Geliyor musun?
Tamam geldim.
İlk kata giriyorum.
Gir bakalım.
Şurası.
Hı.
Bakalım doğru mu?
Bakalım.
Hop. Güzel.
Güzel. Tamam buradan sonra başka ara kat yok.
Dışarıdan bakacağız işte Ali Bey amca. Gel.
Dur geldim.
Şimdi bir üst kata çıkacağız. İnciyle çıkmak daha mı kolay?
Bilmem.
Bir yerlere çıktım ama.
Orayı dur, orada dursana.
İnci mi atacağım bana?
İnce at. Hı.
At gelsin dayı.
Hop.
Tamam.
Tamam.
Şuraya çıkacağız. Burası mı kat yeri?
Aynen. Açıyorum.
Aç dayı.
Hop.
Aynen.
O Ali Bey amca.
Orada orada bir delik, ufak delik var orada.
Orası boşluk kalmış. <laughs>
Dur dur. Şöyle kapatayım. Tamam, onunla bunun arasında başka kat yok mu?
Ee, yok.
Yok. Okey.
Hı hı.
Şimdi şurayı da kapatayım. Dayının açtı.
Ben şimdi şuradan nasıl çıkacağım? Tamam.
Nasıl çıkacağım dayı?
Şimdi
Heh. Bunun bir üstü. Resmen.
şurası.
Neresi? Gir bakayım.
Aa, tamam sen bakmışsın.
Nasıl bakmışım?
Şurası Ali Bey amca.
Kat var mı oradan?
Aynen.
Tam oraya baktık canım. Onun bir üstündeyiz dayı. Sen neredesin?
Tamam.
Ben... Bak şurada bir kat daha olacak.
Orada var mı?
Yok burada yok işte.
Ha, yok mu? Tamam.
Aynen.
Orada eksik kalmış o zaman.
Burası. Bunun bir altından mı girelim, bir üstünden mi girelim? Onu söylesen yapacağım.
Ee, şuradan aynı hizadan yapalım bunu.
Aynı hizadan mı yapalım?
Şöyle.
Tamam.
Aha.
Okey. O zaman burayı bir kapat.
Tamam işte o. Bak bu şey eksik olan kat burası işte.
Heh. E aşağıyla çok yükseklik var dayı arada. Bir kat daha olması lazım. Bir baksana altına.
Yok yok. Hmm.
Eminim diyorsun.
Bir daha bakalım da.
Tam eksik olan kat. Bir tane daha.
Aynen bir kat bir kat daha olabilir belki, doğru.
Aynen burası bayağı şey kaldı çünkü. Hay siyah gibi.
Şeyden ya biz niye dışarıdan bakıyoruz Ali Bey? Kırıp baksak ya.
Tam o da olur. Anam. Işığımız söndü dayı.
Tamam.
Tamam. Şuralara da birer.
Dışarıdan bakalım.
E tam dayı şimdi. Üstümüz tamam. Bak. Gel.
Üst tamam aynen. Üstü bitir.
Bitti artık üst. Heh. Şimdi şu arada bir kat daha olması lazım sanki.
Işık dışı. Tamam onu şuradan bakalım gel.
Nereden? Şurayı bir kapat.
Hı hı. Aa siyah bir taneymiş bende.
Ee, bende de yok. Tamam orayı kaparız.
<laughs> Neyse tamam.
Bunu altında bir yer daha olması lazım.
Dur şimdi bak. Ben bulacağım sana orayı. Şimdi dikenlerin olduğu kattayız.
Aynen. Bunun altından bir yer daha olması lazım. Şurası işte.
Ali Bey amca biz dikenle mi aynı hizada yaptık şeyi katı?
Aynen. Bak şuranın yeri yok. Şurayla şey arasında bir yer olması lazım.
Ali Bey amca yanlış yaptı.
Niye?
Gel bak şurada olacaktı onun hizası. Biz dikenle aynı seviyeye getirdik.
Altta mı olacak?
Aynen baksana.
Ya sıkıntı yok dayı.
Gel bak.
Dikenle olsun ya. Sıkıntı yok orada.
Bak şu hizada olacak. Biz iki blok yukarıdan koymuşuz.
Yok bence sıkıntı yok dayı. Öyle olsun.
Ya düzeltiriz, sorun değil onu.
İndirelim diyorsan illa indirelim.
Yok şeyde video dışında da indiririz onu.
Yok dayı şimdi de indiririz. Sıkıntı yok.
Diğeri de şu hizada değil mi? Şu hizada, dur bakayım.
Ya burada bir yerde.
Tamam, bu doğru Ali Bey amca.
Tam o doğru.
Sadece o en son yaptığımızı iki blok aşağıdan yapacağız. O kadar.
Gel indirelim dayı onu.
Geliyorum hemen.
Gel onu da indirelim.
Burada yine bir blok eksik kalmış.
Şimdi o zaman şöyle bir içeri atmam lazım. Allah.
Gece olmuş bu arada.
Nasıl gece olmuş? Biz gece de çalışıyoruz biliyorsun. O zaman buradan alacak bu hiza. Tamam.
Ha, sen şimdi neredesin?
Ben hizadayım. Sen neredesin?
Ben de üstteyim, süper.
Tamam üstü kır dayı.
Bak şimdi.
Şöyle. Gel bak şuradan kır. Neredesin? Hello.
Neredesin sen?
Bak bu taraftan kırıyorum. Sen bir kat daha üstesine. Bir kat aşağı ineceksin.
Bir dakika.
Sen yanlış kattasın gel. Dayıyı kaybettik.
Heh. Tamam.
Heh. Ben alt, alttayım.
Doğru. Üstü kırıyorum ben.
Dayı üstü kıracaksın aynen.
Yalnız üstteki dikende de bir sıkıntı var galiba Ali Bey amca. Şimdi bir daha bakayım da.
E, zaten şu an diken katındayız dayı.
Alttaki diken. iki tane diken katı.
Ya işte bir kat daha eksik gibi geliyor sanki bana.
Dur şimdi halledeceğiz onu.
Yoksa şüphem mi var? Bir...
Süper ya. Kendime parkur çıkarıyorum.
Süpersin hakikaten. Allah. Sen çok alttasın. Abi göremiyorum ya. Resmen göremiyorum ya. Nereye blok koyduğumu göremiyorum. Şöyle bir yapacağım ya.
Siyah sıkıntı ya cidden.
Aynen. Resmen kör oldum. Umarım videoda görünüyordur.
Sanmıyorum. <laughs>
Şöyle yapayım. Heh.
Dayım ben kenarları yapayım. Dayım pıtır pıtır yapsın. Tamam.
Tamam.
Tamam ya tamam. Tamam şurayı bir tıka dayım bu tarafı.
Şurayı aydınlatalım da.
Var mı yanında siyah?
Bu var.
Açtığın yeri tıka.
Tamam, burası tamam.
Burası tamam. İşte arada bir kat daha var. Ya arada bir kat daha yok dayım işte.
Yok yok, üstte. Burada değil.
E tamam dayı da orada nasıl bir... Ha. Ha. Kat aralığını mı indirmemiz lazım diyorsun?
Onun şey değil. Zaten süslerken belli.
Okey okey sıkıntı yok o zaman dayı. Şurada da bir...
Ya ufak tefek mesela bir blok aşağı almamız gerekebilir.
Okey.
İki blok yukarı almamız gerekebilir gibi durumlar çıkabilir arkadaşlar.
Tamam şurada siyah var dayı gene. Onu da bir halletsene. Okey o zaman sıkıntı yok dayı.
Onu da arkadaşlar şey yaparken, pencereleri açarken, süslerken zaten bir şekilde düzelteceğiz.
Tamam.
Bir de merdivenlerini yapacağız. O kadar.
Şurası da tamam. Şimdi
Bir tane siyah, şurada siyah eksik. Bir tane var.
bir tane mi eksik? Şuraya da bir inelim.
Tamam. Bir tek şey kaldı Ali.
Ne kaldı dayı?
Hmm, merdivenlerle birbirine
Heh.
katların bir de şey, e, pencerelerin açılması.
Aynen. Burası da zaten
Sen de yavaş yavaş şeyi belirle artık balkonu.
balkon konuşması için.
Hangi kata yapacağız?
Aynen onu bir ayarlayalım dayı. Hadi bir uyuyalım gel. Gel bir uyuyalım. Peki sana asıl soruyu soruyorum. Toplamda kaç kat çıktı?
Ee, sekiz mi? yedi mi?
Artık onu sen bileceksin.
Vallahi Ali Bey amca benim kafam döndü şu an.
Kafa yandı değil mi? Dur bakayım. Şimdi sen burayı zemin mi diyorsun?
Sayalım.
Buraya zemin mi diyorsun? En alt kat zemin midir senin için?
Aynen, bu kat zemin.
Tamam, en üste çıkıyorum o zaman.
Burası birinci kat.
En üste çıktım.
Şeyde, dışarıdan mı?
Heh. Buradan atlaya atlaya geliyorum.
Ha, inerek geleceğim.
Aa, burada bir kat eksiği var. Döşenmemiş.
Bir dakika.
Değil mi?
Ha, aynen. Ya yakalandık ya.
<coughs> Dayı dubleksini düzgün yapmamışsın.
Ladin'den yapacaktım burayı.
Ladin'den mi? <laughs> Hayda.
<laughs>
Dayı burası bir. Bir tane kat.
Şu en üst teras.
Salıyorum.
Burası
Burası birinci kat.
e, bir.
Bir, bir.
Tamam.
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 Tamam tamam. Bu iki.
İki.
Tamam. Işıklı mı buralar?
Şurayı ışıklandıralım ya.
Aynen atlarken ışıklandıralım. Şöyle bir koydum.
Tamam.
Hı hı. Kaçtı? İki.
İki.
Üç.
Üç.
Hı hı.
dört,
Aynen dört.
beş,
Aynen beş. Hadi bir tane daha salıyorum. altı.
altı.
Sanki bu ikisinin ara- aralığı çok fazla gibi dayı.
İşte bu, bakalım bu neresi nereye denk geliyor bakayım.
Tamam. altı. Bir daha iniyorum.
Ha.
yedi ve zemin. Zemin
yedi, yedi art, zemin artı yedi mi?
zemin artı yedi dayı. En üstü de terası da sayarsan sekiz.
Çünkü şey e, neden öyle biliyor musun?
Heh.
Ben zemin artı sekiz demiştim ya.
Aynen.
En üstteki biz bir de şey yapmıştık. İki katı bir kat olarak geçmiştik.
Aynen.
Aslında orası da ayrı bir kat olarak hesaplamıştım ben. Ama zemin artı sekiz ya da zemin artı yedi kabul edilebilir.
Aynen, güzel güzel. Güzel. O şey neresi dayım?
yedi kat gayet. Neyin neresi?
Ee, o hangi kat olacak? Seni fırıldak gibi çevirdiğim kat var ya.
O en alt kat değil mi? Zemin kat.
Zeminde mi çeviriyor diyorsun? Yok ya.
Tabii zeminden ta üste kadar fırlıyor.
Buradan çevirip yukarı göndereyim seni.
Şeyler falan, kapılar falan. Kapı.
Ha, buraya o zaman o kapıları yapalım. Bak şuraya da bir kapı. Aa, güzel fikir aslında.
Burayı dört tarafı kapı mı yapsak?
He.
Ladin'den.
Ya ne dayı ne dedin ya? <laughs> Demirden yapacağız ya.
Ali Bey amca gel. Gel şurada anlaşma yapalım.
Heh. Ya koy koltukları.
Hı.
Dur, bende var koltuk.
Ben diyorum ki ya gel
Heh. Heh.
bak şurada anlaşma yapalım. Bugün tarihini de söyle.
Heh.
Hangi gün yayınlanacak?
Vallahi bilmiyorum ki dayım. Hangi güne denk gelirse artık.
Bak beni tamam yukarı atacağım.
Hı. Hı.
Orada hemfikiriz.
Okey.
Ama gel şu kapattığın kapıları Ladin'den yapalım. <laughs>
Ya dayım. <laughs> Ladin dayanmaz dayı o güce.
Ya dayanmaz mı ya? Ladin bu Ladin.
Dayan, dayanmaz. Şurada bir delik mi var ya? Dayanmaz dayım dayanmaz.
Bak orta kısmı Ladin'den yapalım.
Heh.
Kenarları demir bloğundan yapalım. Nasıl fikir?
Olur, tamam. Anlaştık.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık. Tamam, sözleşmeyi yaptık.
Tamam o zaman. Tamam. <laughs>
Sözleşmenin anısına buraya da
Aha.
şöyle
Ne bu?
bunun anısına dayım. Sözleşmemizin anısına. Aynen.
Şöyle yapalım. Tamam.
Okey, tamam. Bu da.
<laughs>
Buraya da palantiri de buraya koyalım işte. Yeri hazır.
Vallahi oraya mı koyacaksın?
Tamam, palantiri noktası bu.
<laughs> Tamam. İyi ya, güzel oldu baya.
Evet dayıcım. Güzel oldu, güzel. Katlar falan belli oldu. Zaten artık biraz biraz bölüm arasında çalışırız dayıcım.
Hı hı. Aynen.
Şu aynen sandık odası, zemin çalışmaları falan.
Mesela o sandık odasını belki video dışında.
Onları şey yaparız. Hatta sandık odasının girişini de bak. Şuradan yapalım.
Neredesin? Buradan aşağı doğru gitsin.
Burada mı yap?
Ha, buradan aşağı doğru gider.
Aynen mantıklı. Hı hı.
Merdiven de arkada kalmış olur. Gayet de güzel olur.
Aynen.
Hı hı. O zaman bitiriyorum dayıcım.
Tamamdır Ali Bey amca.
Okey.
Nerede bitirin? Burada mı?
Burada bitir dayıcım.
Tamam.
Bitti dayıcım. Görüşürüz.
<laughs> Dur bakayım.
Bay bay.
Heh. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>